Enjin Coin yorumu. Yatırım tavsiyesi değildir. Enjin, birbiriyle bağlantılı blockchain tabanlı oyun ürünleri sunan bir ekosistemdir. Bu ekosistemin amacı, oyunlar için dijital varlıkların oluşturulmasını, yönetilmesini, saklanmasını, takas edilmesini ve entegre edilmesini kolaylaştırmaktır. Enjin ekosisteminin temel tokeni olan ENG, dijital varlıkların oluşturulması ve yönetilmesinde kullanılır. Bu aynı zamanda bir oyun içi para birimi olarak da işler görebilir. Engine Nasıl alınır? Binance hesabı oluşturun. Binance resmi web sitesine gidin. Kayıt ol veya benzeri bir seçeneği tıklayarak gerekli bilgileri sağlayın. Referans kodunu girin. Hesabınızı doğrulamak için Binance tarafından gönderilen doğrulama e-postasını onaylayın. Kimlik doğrulaması Hesabınızı daha fazla güvence altına almak için kimlik doğrulama sürecini tamamlayın. Genellikle resmi kimlik belgeleri veya selfie gibi bilgileri içerir. Para yatırma Binance hesabınıza para yatırmak için cüzdan bölümüne gidin. Kullanacağınız para birimini seçin ve gerekli talimatları takip ederek Binance hesabınıza para yatırın. Kripto parayı seçin ve alım işlemi yapın. Ana sayfada Alım Satım bölümüne gidin. Coin al sekmesine tıklayın. Almak istediğiniz varlığı seçin ve almak istediğiniz miktarı girin. Alım işlemini tamamlamak için talimatları takip edin. DCFNBFB1 referans kodu ve avantajları. Kayıt sırasında DCFNBFB1 referans kodunu kullanmak Genellikle özel avantajlardan faydalanmanıza olanak tanır. Binance sunduğu avantajlar arasında %20 ömür boyu alım satım komisyon indirimi ve 100 dolarlık kupon gibi teklifler bulunabilir. Referans kodu kayıt sürecinde kullanılmalıdır. Bu nedenle kayıt olduktan sonra kodu eklemek mümkün olmayabilir. Bu adımları takip ederek Binance hesabı açabilir ve kripto para satın alabilirsiniz.